İyi akşamlar. Lumi'nin bilgi köşesine hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat. Her akşam karşınıza yeni bir konudan çıkıyorum ve birlikte çok güzel yeni şeyler öğreniyoruz. Siz de bunu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Aboneye tıklayın ve benimle her akşam yeni bir şeyler öğrenin. Şimdi gelin birlikte bakalım bugünkü sorumuz neymiş, neler öğrenecekmişiz. Birleşmiş Milletler ne işe yarar? Biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler Örgütü BM 1945'te oluşturuldu. Temel amacı dünyadaki barışı ve dengeyi korumaktır. Genel merkezi de New York'tadır. Başlangıçta 51 devletten oluşan BM'nin 2009 yılı başında 191 üyesi vardı. BM dünyayı yönetmez, devletlerin görüşlerini paylaştıkları ve uzlaşmaya çalıştıkları bir yerdir. BM uluslararası anlaşmazsızlıkları çözmeye ve tüm dünyayı ilgilendiren politikalar düzenlenmeye çalışır. Temel iki organı her üye devletin bir temsilcisinin olduğu Genel Kurul ve zaman zaman çok önemli kararlar alan Güvenlik Konseyi'dir. İyi oluyor değil mi? Bazen detaylıca bir şey öğrenmek, okumak. İşte biz de böylelikle biraz kafa dağıtmış oluyoruz. Tabii ki son günlerde olanları unutmuyoruz, unutturmuyoruz, asla unutmayız. Ama hayata bir şekilde bilgilenerek devam etmeliyiz. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam tekrar görüşmek ümidiyle aboneye tıklayın ve yarın akşam tekrar beni karşınızda bulun. Kocaman öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum hepinize. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar.